Uzman yazarlarımız sizler için günün maçlarını tek tek analiz ediyor. Videoyu izlemeden iddaa oynamayın.
Almanya Bundesliga'da Eintracht Frankfurt ile Schalke karşı karşıya geliyor. 27 puanla 4. sırada yer alan Eintracht Frankfurt son maçında Mainz ile 1-1 berabere kalmıştı. Schalke ise 9 puanla ligin son sırasında yer alıyor. Son maçında Bayern'e 2-0 kaybeden Schalke deplasmanda sürpriz peşinde ancak işlerini zor görüyorum. Lider Bayern'in 7 puan gerisinde olan Eintracht Frankfurt kazanmayı bilir. MS 11.22 17.30.
Maçla ilgili senin de yorumun varsa yorumlarda sen de paylaş. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayınız.